Bir sınıfta 3 öğrenci aşağıdaki etkinlikleri yapıyor. Buna göre hangi öğrencinin yaptığı etkinlik sonucunda iki kürenin yük miktarı kesinlikle birbirine eşit olur? Pınar nötr cam küreyi ipek kumaşla kaplanmış nötr bir başka bir küreye sürtüyor. Şimdi burada şunu bilmemiz lazım. Cam küre ipek kumaşa sürtüldüğünde, bakın burası cam, burası da ipek. Cam artıyla yüklenirken ipek eksiyle yüklenir. İkisi de yalıtkan olduğu için ve başlangıçta nötr olduğu için buradaki artı Q yük miktarı buradaki eksi Q yük miktarına eşittir. Sadece işareti farklıdır. Bu nedenle Pınar'da doğrudur. Kesinlikle birbirlerine eşittir. Kerim elektrikle yüklü bakır küreyi nötr başka bir bakır küreye dokunduruyor. Kerim ne yapıyor? Elektrikle yüklü bakır küreyi yine elektrikle yüklü başka bir bakır küreye ne yapıyor? Dokunduruyor. Şimdi burada biz yarı çapları bilmiyoruz. Burası R1, burası R2. Evet, bu yüklü olabilir bakın. Hatta eksiyle yükleyelim. Ama buradaki yük miktarı bu tarafa doğru yük verdiğinde yarı çaplarıyla orantılı olarak yük alırlar. Yani buradaki yük miktarı Q1, buradaki yük miktarı Q2'dir. Yarı çapla orantılı olarak alacağı için buradaki Q1 ve Q2'nin eşit olabilmesi R1 ile R2'nin eşit olabilmesi demektir. Bu nedenle burası kesin değildir. Kerim yanlış söylüyor. Fatih nötr iki küreyi birbirine dokunduruyor ve yüklü bir çubuğu bu kürelere yaklaştırıp küreleri birbirinden ayırıyor. Şimdi Fatih'in yaptığı işlem şu. Bakın iki tane küreyi önce birbirine dokunduracak şekilde bir araya getiriyor. Bunların boyutları isterse farklı olsun, hiç önemli değil. Burada yüklü bir küreyi yaklaştırıyor. Bu da eksi olsun. Yapılacak işlem nedir? Eksi yüklü cisme yakın tarafta artı yük fazlalığı olacak. Uzak tarafta ise eksi yük fazlalığı olacak. Ve bu taraftaki yük miktarı eksi Q kadar, buradaki yük miktarı da artı Q kadar olacak. Çünkü bunlar başlangıçta nötrdü. Bunları ayırdığımızda bu taraftaki küre eksi Q kadar, bu taraftaki küre de artı Q kadar yüklenmiş olur. Ve bunların yük miktarları da eşit olur. Fatih de kesinlikle doğru yapmıştır. Pınar ve Fatih cevabımız E seçeneğidir.